Merhaba arkadaşlar, Kalite Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün Örümcek Adam güncellemesiyle gelen görevleri yapacağız. Çok eğlenceli ve güzel görevler olduğunu düşünüyorum. Hemen vakit kaybetmeden görevlerimize bakalım. Boss'u yendikten sonra gerisi çok kolay.
Bilmiyorum.
Araç bulacağız, araç.
Bu sefer bayağı uzaktaymış şey.
Örümcek Adam ve Boss Mylta Power'da olduğu için direkt araç bulup buraya geldik.
Duymuyor orada.
Örümcek Adam'ın yardımıyla Boss'u yendikten sonra görevin o adımı bitmiş olacak.
Hey there! I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Move this way smooth. Well, hey, hey, watch it!
Hadi. Birkaç kişi öldürdüm belki açar.
Örümcek Adam'ın da yardımıyla Boss'u son anda öldürdük ve en zor adımı başardık. Artık diğer adımlar gayet kolay. Onları da hemen diğer oyunda yapacağız.
Thanks for your help!
Ya.
İşte bu. Bak bu. Nasıl açacağım? Ha, tamam. Muhteşem. Tamamdır. İşte bu kadar. İşte bu A topu. Böylelikle görevimizi tamamlamış olduk. 2 adet sandığımızı ve başarım puanımızı aldık. Eğer işe yaradıysa videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi geceler, iyi oyunlar.